bir dizi karakterinden fazlası. O, içimizde bastırdığımız küçük hesapların, gösteriş merakının, bir gün ben de cümlesinin somutlaşmış halidir. Gülünç olduğu kadar tanıdıktır, eleştirilesi olduğu kadar da anlaşılır. Çünkü hepimiz bir parça Burhan Altıntop'uz. Ya da en azından birini tanıyoruz öyle olan. Burhan'ın kendini Avrupalı sayması aslında aidiyet arayışının bir yansımasıdır. Onun için Avrupalılık, soylu olma ve saygı görme anlamına gelir. Bu batı takıntısı, bir özentiden çok bu yere ait olamamanın dışa vurumudur. Şunu der: "Ben de sizin gibiyim, hatta sizden öte öz be öz genlerimle Avrupalıyım." Cimridir, biraz öyledir ama bu mala düşkünlükten çok birikimin değerini bilmekten gelir. Ekonomik olarak hep kenarda kalmış biri olarak sahip olduklarını kaptırmamak için savunmaya geçmiştir. Bu haliyle bize Max Weber'in Protestan ahlakı ve kapitalizmin ruhunu hatırlatır. Tutumluluk bir fazilet değil, bir stratejidir. Burhan'ın üstlerine karşı takındığı yağcılık, güce yakın olma çabası değil sadece. Aynı zamanda kabul görme arzusudur. Patronun gözüne girmek onun için statüden çok varlık göstergesidir. Çünkü toplumda var olmak, bazen kendin olmakla değil, onay almakla mümkündür. Bu noktada Hegel'in efendi-köle diyalektiği devreye girer. Burhan, varlığını ancak başkasının gözünde doğrulayabilir. Şöhret düşkünlüğü, ilgi açlığı. Bunlar bir megalomanın özellikleri gibi görünebilir. Ama onun gösterişçiliği aslında biraz da görülmeme korkusunun maskesidir. Küçük dağları ben yarattım diyen adam, belki de kimsenin dikkatini çekmeyen bir çocukken sessizce büyümüştür. Onun sahne ihtiyacı, alkıştan çok kabul içindir. Ve evet, bencildir. Ama bu empatiden yoksun olduğu için değil, hep başkaları tarafından ötelenmiş olmanın bir sonucudur. Kendine dönük bu tavırlar, zamanla savunma mekanizmasına dönüşür. Herkes önce kendi koltuğunu düşünürken, o neden farklı olsun? Burhan'ın yaşamı sıradan şeyleri bile törensel bir ciddiyetle yapmasıyla şekillenir. Gömleğini ütülerken yalnızca kendini değil, varlığını düzene sokar. Çünkü kontrol edemediği bir dünyada en azından çizgisiz bir gömlek onun elindedir. Bu haliyle Camus'un absürt insanına benzer. Anlam aramaz, düzen kurar. Görünüşte her şeyiyle gülünçtür ama aslında bu gülünçlük, modern hayatın bizden istediği ama bizim dillendiremediğimiz bir şeyin yansımasıdır. Hep bir şey olmaya çalışma hali, bir role bürünme, bir kalıba girme. O, kendi kurgusunu sahneler. Çünkü başka türlü görünmez olur. Güleriz ama geçemeyiz. Burhan Altıntop'u sadece tiye almak kolaydır ama biraz dikkatle izleyince onun içindeki insanı görürüz.